Selam. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery iki oynayacağız. Ee, yani böyle videolar çekmeye karar verdim. Canım çok sıkıldı. <laughs> Yazı yazarak da çok sıkıldım yani. Ses daha kolay geliyor o yüzden. Neyse. Evet. Trader'ı niye kabul ettiyse. Neyse. Oyuna geçelim. Bu videoda bir sürü noobluk görebilirsiniz. Yani şaşırmayın. Aa, masum. Ne kadar da mantıklı bir çözüm. Neyse. Şöyle bir saniye. Mobilden oynuyorum. Zor olabilir. Şu sandalyenin gıcırtısı olmasa o kadar sevineceğim ki gerçekten. Neyse. Telefonum konuşmadı. Wish. Evet. Adam ölürse alırız silah. Kesin bu yeşil kız gibime geldi bana. Ay canına buradayız. Sarı çocuk da olabilir, bilmiyorum. Abi inşallah kaza kurşunundan ölmeyiz. Bunu diliyorum. Aa, katil mi o? Ben görüyorum. Ha, şey bombaymış, pardon. Oğlum çarpılıyorsun, geliyorsun yanıma. Bu ne? <laughs> İnternet mükemmel bu arada gerçekten. Görüyorsunuz ki altınlar hala burada. Evet. Kaza kurşundan gideceğiz gibime geliyor. Ee, oyundan çıkarsam şaşırmam. Ve katil burada mı? Uy, valla. E ne yapıyorsunuz? Hmm. Ya abi bir saat beklettin bizi. Oyundan çıktın. Ne yapıyorsun? Allah aşkına ne yapıyorsun ya? Ben anlamıyorum bunları. Evet. Daraldıysanız çıkabilirsiniz videodan. Hiç sıkıntı değil. Ee, merhabalar. Arkadaşım kendileri de İngiliz. İngiliz kraliyet ailesi. Şaka yapıyorum. Mansiyon daha iyi değil mi? Aha. <clears throat> Bir arkadaşım daha burada. Selam. Video, video. Hmm.
Evet, masum çıktık yine. Şaşırmadık. Zaten bir yılda ilk kez bir katil şerif olduğum tutuyor. Neyse. Whee! Bak, kim sizce biliyor musunuz? Şu hani orada ten renkli turuncu kıyafetli biri vardı. O mu? Aa, dur. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Aa, ben bunu dememiştim. Evet. İnternetin mükemmel olduğunu söylemiştim zaten de neyse. İnternet mükemmel yani. Bu arada silah alabilirsin. Bak o aldım. Vur. Ya. Direkt böyle mi? Ha. Niye kaçıyorsun ki, anlamadım ben. Abi silahı iki dakikada alabilirsin şu an. Kız niye almadı? Aa, şey sarı saç çocuk almış. Hiçbirini tanımıyorum. Şu çocuğu tanıyorum, sarı saçlının yanındaki. Telefonu açarsam. Ben öldüm ama neyse. <laughs> Ben internet kurşunundan yedim. <laughs> Hadi. Voleybol oynuyor gari. Pişt, al bakayım. Dur. Şimdi ben karakolu sevmiyorum. Hastaneyi seçeceğim. Bunların üçünü de sevmiyorum. Bankanın şöyle bir özelliği var. Ben onun hani o dıt dıt şeysi var ya. İşte onu, o güzel oluyor bazen de. Çok dar alan, anladın mı? Be, be, be. Benim seçtiğim çıkmadı ama. <clears throat> Kim aldı top? Hiç kimse almadı. Yalnız kayıldım. Oha, şerif. <clears throat> Katil kim arkadaşlar? Bu çocuk mu? E, dıt çıkacak mı? Geç bakayım bir çocuk. Sen neysin? Kim? Kesin şu o bir sürü kişi var oradan. Kesin oradan çıkacak. Eminim. Öf. Ya gelme ya. İnternet niye böyle gidiyorsun? Hı? O mavi çocuktan tırsmıyorum. O çünkü değil belli. Bu şey mi o? Aa! Üçüncü gözüm yok kanka. Arkamda da göz yok. <laughs> Öldüm ya. Şerif çıkıyorum yanından bir öldüm. Silah kimde bari? <clears throat> Silah kimde? Oh. Ya abi ağlayacağım. O nasıl ölmedi? Ha şey öldü. Ya şu sandalye gıcırdaması olmaz ya. Tabletten oynuyorum.
Neyse arkadaşlarımdan birini seçeceğim. O. Dur, Şerif orada. Katil nerede? Aa, katil orada. Vursana. Vursana. La vur. Nerede o? Vur. Ya vursana. Deli misin? Bak şimdi ölecek, iyi izleyin. Ee, ne dedik yani abi, dibine dibine gelirsen adamın ya anladın. Ay. Kız çok tatlıymış ya. Ama bu yüz kaç Robux lan, bu çok pahalıydı ha. Ben almadım bunu. Kesinlikle yani. Anladınız mı? Starving Artist'ten bulduğumuz Robux'larla yapıyoruz bu işi yani. <clears throat> Oy ne? Nasıl öldün? Tam vuracak derken vurulmadın ya. Ya, ya. Kim kaldı ki? Ya birisi, birileri saklanıyor bak. Saklanmayın abi. Saklanacaksınız, niye oynuyorsunuz? Abi görmüyor musun ayağını ya? Şaka mısın? Ayağını görmedi adamın. Bir şuradan yansıyor. <clears throat> Buraya nasıl girmiş? Ben buraya giremedim. Buraya nasıl giriliyor? Kesin şöyle bir bug yapmışlardır. Öyle girmişler. Bilmiyorum ben. Çok M M iki ay pardon. Murder Mystery oynayan bir insan değilim. Ama bu aralar oynayasım geldi. Oynuyorum. Ee, Evade türü oyunlar oynuyorum. Benim sesim geliyor mu? <laughs> Yani sizin için şu tabletin saklama alanını e, şey yaptım. Boşalttım direkt. Bütün oyunları falan sildim yani. Bu videoyu çekebilmek için. Aa, gördü sonunda. Şükür. Ama kaybetti. Yani. Kusura bakmayın. Bunu görmeyelim ya. Bu şeyi görmeyelim. Ya bu çarpı aslında şu tarafa yani. Bak onun üstüne. Anladınız mı? Benim üstüme değil. No no no. Ben ölmedim aslında. Ben <laughs> neyse. House. Abi siz şaka mısınız? Hmm. V S atalım ya. Atarız. V S atarız. Neyse oyun başladı.
Abi sinir krizi geçireceğim ha. Niye masum çıkıyor? Neyse. İlk ölenler burada ölüyor. Ben buraya o üst kata çıkmak istiyorum. Ya kim ki bu kız çıkacak değil mi? Ya hayır ya. Masum mu? Tamam. Sana güveniyorum. Ya kesin bu çıkacak. <laughs> Ha çıkmadı. Aa dur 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 dur. Bekle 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 bekle. Şimdi bakın iyi izleyin. Bana iyi izleyin. Ama internet. Lan. Kanka vuruldun sen. Gördünüz mü? Vurdu adamı şey renk dışı ışık. Sen vallahi şeysin ha. <clears throat> Sen bu arada hackersın ha. <laughs> Sen hilesin abisi. Telefonum çalarsa açmam. Oy merhabalar. Burada bir taktik göstereceğim size. Bunu seçelim. Burada bir taktik göstereceğim. Nasıl ölünmüyor. Buradan aklınızda bulunsun yani. Kaç dakika olduğunu bilmiyorum videonun. Ama bir iki tur attıktan sonra videoyu bitiririm. Burada bir şey göstereceğim size. Ya kesin bu çıkmayacak bu arada, biliyor musun? Kesin bu çıkmaz. Abi şaka mı ya? Hiçbirini seçmedik bu arada. Bir hile gösterecektim adamlara ya. Şaka mısın ya? Masum çıktım bir de. <clears throat> Kesin ilk ölen ben olacağım. Bütün oyunlarda ilk ölen ben oluyorum çünkü. <sighs> Tırstım ben çok kötü. Ya internetim niye bu kadar kötü benim? Allah aşkına. Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Şu sarı saçlı kız çıkacak. İyi izleyin abi. Bak ben şu an eminim. <clears throat> Demedim mi? Bir şey değil mi? Demedim mi? O çıkacak. Gördünüz mü? Değil mi? Ben biliyorum. Biliyorum ben bunları. Oy zafer. S, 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 S. Bu anı görmediniz. Hangi arkadaşlarım girmiş bakayım. Bakayım bakayım. Evet. Yani bizimkilerden biri gelse oynasak mükemmel olur da. Neyse. <clears throat> Ee, mansiyon. Abi sen deli misin ya? Deli misin abi? Şşş, burada mansiyon var. Şşş, şşş. Fiko ne diyorsun? Ha? Bu ne demek? Ağlıyor ha. Tamam.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Çocuk <laughs> niye ben herkesten uzunum? Kendimin boyunu kısaltmak böyle herkesten kısa zannediyorum. Normalde herkesten uzunmuş boyum. Evet ya. Baksana şuna. Yok, onun saçı olmadığı için öyle. <clears throat> Ne çıktım ben göremedim bu arada. Masum herhalde. Kızda bak var. Hayır. Kızın oyunu kastı. Ya kesin bu gerçekten ya. Kim? Ya abi o da öldü. Şşt, şşt, şşt. Abi iki metre arkamdasın ya. Nasıl söylüyorum? Ya yılda bir tane alıyorum zaten. Yılda bir kez şu silahı alıyorum ve insan vuruyorum. Gerçekten niye böyle bir şey? Ya sen vurdun, biraz da biz vuralım, anladın mı? Sesim böyle çok şey çıkıyordur kesin. Ee, video videoda şey böyle nasıl denir? Cırtlak he. Normalde herkes <laughs> çok kalın sesim var diyor da burada cırtlak çıkabilir. <clears throat> Helen, it's me. Ya abi bir ilk kez kutu açıyorum. Godly çıksam ne güzel olurdu be. Yani hmm, workplace. Şş. Ya o şey çıkmadı ya. Revenge miydi, öyle bir şeydi ya. Oradan hile gösterecektim size var ya. Ben de ilk kez öğrendim ha. Karşıma video çıktı, dedim boş vaktim neden denemeyeyim. Bu arada yeni avatarım güzel mi? Bunu da size sorayım. yüzde onluk şans. Millete yüzde beşlik şans da veriyorsun. Niye ben de yüzde on olun, yüzde on olunca niye vermiyorsun bana? Kesin bir şey değil mi? Şu orada daha demin turuncu keltoş bir e, arkadaş geçti. Kesin o. Söyleyeyim ben. <clears throat> Bir saniye. Kesin bu çıkacak. Hayır. Yapma bunu. Gözünü sevdiğim. Yapma. Yapma gözünü. Ya yapmayın ya. Hayır hayır hayır. Şu sarı çocuk beni takip ediyor. Bir kere o çıkacak. Kesin. Sen mi çıkacaksın? Ha? Sen misin ya? Sen misin?
Kırmızılı arkadaş değil mi? <laughs> Evet o. Ya çıkın artık ya, hadi katil çıksın. Ya deli mi ya? Abi bir şey diyeyim mi? Arkanda hep dolanan kişi katildir zaten. Budur kesinlikle. Ya da bu. <laughs> Herkesten şüpheleniyorum. Among Us gibi bu oyun ha. Zaten öyle de neyse. Among Us kesin sensin. <laughs> Kesin mi? Hayır. Gelme. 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 <clears throat> Boğazımı temizleyeyim bir saniye. <clears throat> Aa. Ya bir şey diyeyim mi? <laughs> Ya gidin Allah aşkına ya. Telefonu çalar zaman. Son turu atalım. Videoyu kapatalım. Ya bir V S atacaktık, atamadık da yani. O Reven çıksın. Onu şey yapacağım. Ee, inadına inadına aşk. <laughs> Ne alaka şimdi? İki, oh, içimin yağları gerçekten. Biz üç çıktık ilk kez yani. Dın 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 dın. <clears throat> Ya da iki tur atalım be. Şaka yapıyorsun. Yılda bu yılın birinci günü. <laughs> Pardon ya. Ay.
Hehehe, şimdi elime düştün hehe.
Dur bir saniye, bir saniye, bekle bekle. Seni takip etmeyeceğimi zannediyordum velet. Veleto. Ee, silah kimde hiç, hiçbir fikrim yok. Burada mı? Yok. Ya gördüm ben onu şimdi ama. Gördüm ben onu. Bir dakika. Bir saniye. Bir saniye bekle. Oraya geç. Oraya geç. Gördünüz mü atışı bebek? V S atalım. V S atalım. Vurma. Vurma. Allah, bunda değilmiş ki.
Şşş, abi sen şaka mısın? Ya sıkamadım onu. Aa, adam öldüremedim. <laughs> Bir saniye. Ben şey arkadaşımı zannediyorum. O öldü. Gel al, gel al. Şşş, ya gel. Al. Vurma. Vurma. Ben hallediyorum. <laughs> Hemen hallediyorum be ya. Abi bir şey diyeceğim. Go deme falan. Go deme. Yani
Alırım da.
Aa, hayır başlama başlama. Dur. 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 Lan. Dur diyorum. Hey. Ya dansa gel ya. Dur diyorum. Şu bakışı atmak istiyorum. Dur dedim. Dinlemiyorum ki ya. Şimdi ben onun var ya. Evet, arkadaşımız gelmiş. Bu arada o kişi kız normalde. Yanlış anlamayın. <laughs> Dur diyorum, dinlemiyor ki bu. Ama bak şu arkadaş geldi oyunumuza. Karakter iyi mi bu arada? Evade daha güzel. Ee, diğer videomda Evade çekmeyi düşünüyorum. Yani L G S şey yılım. Hala oyun oynuyorum. Hadi hayırlısı. Aa, şurada şeyi gösterecektim size. Bu geldi. Hayır hayır, vurma vurma vurma. Vurma, sen değilsin değil mi? Şş, dur bir saniye bekle. Şimdi buradan üç kez. üç kez. Hayır yapma ya, yapma yapma. Çık çık. bir, iki, bu ikinci. üç. Tamam, şimdi tekrar gireceğiz. Ve reset atıyoruz. Şimdi bunu aktiveye tıklıyoruz. Aktive, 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 aktive. Bak orada c-, e, şeyim var. Ölüm var. Şimdi beni biri bıçaklasa ölmüyorum abi. Böyle bir şey var. Ama altınları da alamıyorum. Silahı alamıyorum herhalde. Onu bilmiyorum valla. Şimdi abi gelin be. Katil gelsin be şimdi. Hı?
Katil. Şşt, şşt. Sen misin katil? <laughs> Katil kim abi? Şimdi gel beni öldür. Öldür beni. Gel beni öldür. Hayır, öldüremezsin onu. Öldüremezsin. Onu öldüremezsin yavrum. Şşt, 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 şşt. Öldüremiyor bu arada. Silah alamıyorum bakın. Silah alamıyorum.
Şimdi elime düştün.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Adamı şimdiden vurmuştum be. Gelin lan. Şşt, şşt. <clears throat> Yani bunu arada sırada yaparım ben. Neyse bu ne? Ne yani anlamadım. Ya şimdi bence ben ne yapayım biliyor musun? Bunları vereyim. Tamam. Bu kadar. Veri, oha verdi gerçekten. Neyse. Zaten gereksizleri verdiğim için. Hmm, adam oyunu kazanamayacak. Neden? Ya bırak işte. Oğlum sen niye bana atar gider yapıyorsun şimdi? Oyun bitecek mi? Ha vur be arkadaşım hadi. Ha bak vur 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 vur. Önünde ben durayım. Şşt, şşt, giremezsin, gidemezsin, gidemezsin ya. Gidemezsin ya. Gidemezsin. Şşş.
Fiko aslan parçası. Gidemezsin, gidemezsin.
Beni öldüremezsin. Şıkıdım, şıkıdım. Şaka yapıyorum, ben hacker değilim. <laughs> Videodan gördüm. TikTok'ta gördüm, onu yapıyorum. <clears throat> Ben cevap vermiyorum bu arkadaşa. Bana cevap vermedi. Ee, arkadaşımla iki saniyelik küsüyorum. Bir, iki. Bitti abi. <laughs> Neyse ben şundan içem bari. Şimdi e, şey ama ben şunu da seviyorum. Diyor laboratuvarı. Ha. Bringer mı var onda?
Emem. Demem.
Dur ben buna bir trade tutayım ha. Uy şerif. De ben o kızın şeyine bakacaktım.
Bu saçın bende kahverenglisi var. Siz biliyor musunuz? Kesin bu bu arada. You know. Kesin kesin. Ha ha. İnandım inandım. Ha yedim yedim. Yedim. Ya bu kız, bu kız, bu kız. Ben biliyorum, ben biliyorum. Bu kız, bu kız. Direkt bu kız. Hayır, internetimin gitme zamanı değil şu an. Kim? Abi, silah bende. Hıspısı yapamazsınız. Katil birini öldürmeyi düşünüyor mu abi? İşini yapar mısın lütfen? Aa, ben de işimi yapmak istiyorum. Maaş alamıyorum senin yüzünden. <laughs> Hadi kim? Gördüm. Ya gerçekten bir şey diyeyim mi? Bu taraftan gelecek. Gelecek buradan.
Yes. Oh my god, man.
Görüyorsunuz. Anlatmaya bile gerek yok yani. <laughs> Yılda bir kez kazanmışımdır. Orada benim evim. Şaka. Gülün diye. Workplace. Ben karakolu hiç sevmiyorum. Dar alan bana öyle geliyor. Ya renkleri de anladın mı? Hiç beğenmedim. Ha şu kızın trade atacaktık biz. Allah. Dur bir ya. Bir dur. Ya bir durur musun? Ben böyle kaldım. Maria. Ma. Me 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 me. Ha. Daha demin gördüm. Siz görmüş olabilirsiniz ama ben görmedim. Takas atalım kıza. Takas. Ama ben bu oyunu dışlıyorum. <laughs> Şaka yapıyorum. Kesin sensin bu arada. Bir şey değil mi? Kesin sensin. Pembe saçlı. Yüzde yüz. Yüzde yüz. Sendin daha demin pembe saçlı abi. Hayır. Bu kız yılda bir kez olabilir. Benim gibi aynı. Kim abi? Bu kırmızı eğer gelirse kırmızı saçlı. Evet kırmızı. Eğer biraz daha gelirse değil. Dur bir saniye bir saniye bekle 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 bekle. Sen şakasın ama. Ya ben de o şapkadan istiyorum biliyor musun? Animasyonumu toy aldım. Yani başlangıçlarda böyle olabiliyor.
Uf, sakin oluyorum. Sakin oluyorum bir saniye. <laughs> Saate bakayım mı? Neyse bu tur atalım. Bitirek. Bitirek o. Ay kız çok güzelmiş ama Slender'lara benziyor. Emo. Ben de emo muyum? Evet öyle gözüküyor. Ama ben emo olmak için yapmadım böyle şeyleri. Kız çok güzelmiş bu arada. Avatarına bayıldım. Ama bana şey diyorlar, fena değil diyorlar yani. Kötü mü ya? Ben böyle uygun gördüm. Karışmayın bana desem bir şey olurdu da neyse. Çok boş konuşan bir insan olduğum için böyle şeyler olur. Bir de düşünsenize sesler falan hepsi yok. Hiç konuşmuyorum aslında. Aslında böyle normal bir şekilde oynuyorum. Ay sensin değil mi? Bu arada bir şey diyeyim mi? Sensin. Sensin. Abi oyun kasmaz mı ya? Şş. Aa, şaka mı? Git. Git. Bu kız bana takıntılı ha. <laughs> Takıntılı bu kız bana. Kesin sensin. Bir şey diyeyim mi? Ben bu oyunu bir dahakine arkadaşlarla gireceğim ki bunlar bana şey yapamasın, artist taslamasın. Neyse biz de kapanışa geçek. Evet. Bir saniye. Şimdi şurada bir oturayım. Oyuncağımı alayım. Evet. Bugün bir sona geldik. Neyse. <laughs> Konuşamadım. <laughs> Neyse hadi kapatıyorum. Böyle bir sohbette gibi oldu. Neyse. Uy tam da uyudu ha. Neyse arkadaşlar, bugün e, Murder Mystery oynadık ve e, canım sıkıldı. Kapatıyorum videoyu. Diğer videoda Evade çekeriz ya da bu oyunu çekeriz işte arkadaşlarla falan. Neyse görüşürüz. Bay bay. Bay bay.